dört yıl öncesinden tanıyacağımız aracımız G-Max Ford. Şimdi araç satılmış. Sıfır araç alınıyor. Full paket takmıştık. Hemen denemelerini yapalım. Yani modülümüzü söküp yeni bir araç aldığında ona takacağız ya da frene basamadık herhalde. Şimdi açtık. Frene bastık.
Telefon bağlantısı.
Bluetooth'a bağlandı herhalde. Aracı çalıştırdık. Yine frene basıp stop ediyoruz. Dizel modu özelliği vardı. O yüzden araba geç çalıştı. Şimdi söktükten sonra orijinal haline geldiğinde yine videomuza devam edeceğiz nasipse. Evet, bir de sökmeden şu an uzaktan çalıştırmayı yapalım. Aracımız çalıştı. Yine stop ediyoruz. Açma tuşuna bastık. Çalıştırdığımız tuşa basıyoruz. Ve aracımız stop etti. Göreve devam. Evet, şimdi orijinal haline tekrar geri çevirdik. Ford B-Max. Başlangıçta G-Max demiş olabilirim. Orijinal kontak anahtarı. Araç çalışır durumda zaten. Kapattık. Takıyoruz. Önceden start stop vardı. Ekran geldi. Debriyaja basıyoruz. Araç debriyajda çalışıyordu. Çeviriyoruz ve aracımız çalışıyor. Start stop yaptırdınız. Sonrasında satarken uygun fiyata veremediniz ya da start stop istemiyorum dedi alan kişi. Tekrar söktürüp yeni alacağınız araca taktırabiliyorsunuz. Tekrar gösterelim aracımızı. Ford B-Max. Araç sahibi orada. Tahmini iki bin on dokuz yılında takmış olabiliriz. Pandemiden önceydi. Evet, yeni aracı da şu anki araç sahibine hayırlı olsun diyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Konum Bursa. Bursa'dan tekrar Sakarya'ya dönüş yapacağız Allah'ın izniyle.